Danla Biliç aslında kimdir? bin dokuz yüz doksan dört yılında Kütahya'da doğmuştur. Asıl adı Neslihan Damla Aktepe'dir. Aktepe'nin internet üzerindeki hareketleri ilk olarak Twitter'da yaptığı paylaşımlar ile dikkat çekmiştir. iki bin on beş sonlarında futbolcuları Twitter üzerinde Send Me Number söz öbeğini kullanarak kandırmış, futbolcuların verdikleri cevapları Twitter'da yayımlayan Aktepe, sosyal medyanın ve çeşitli medya kuruluşlarının dikkatini çekmiştir. Daha sonra makyaj içerikli bir YouTube kanalı açan Aktepe'nin kanalı kısa sürede büyük ölçüde abone artışı göstermiştir. İlerleyen zamanlarda vlog türündeki videolarda yüklemeye başlayan Aktepe, şarkıcılar, mankenler ve diğer internet ünlüleri ile ortak yayınlar yapmış ve çeşitli televizyon programlarına da katılım göstermiştir. Kariyeri boyunca Aktepe'nin davranışlarının bir kısmı eleştiriye tabi tutulmuş ve bazı şahıs ve kurumlar tarafından hakkında hukuki süreç başlatılmıştır. Haziran iki bin yirmi dört itibariyle Aktepe, YouTube kanalında iki virgül seksen yedi milyon, Instagram'da ise altı milyon takipçiye sahiptir.